Evet, hazır mısınız canım 10. sınıflarım? Son kısımla karşınıza geldim. Son kısım ne? Zarf fiil. Evet, isim fiiller, sıfat fiiller ve zarf fiiller. Fiilimsi üçe ayrılır. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Bu videoda size en ince ayrıntısına kadar nokta atışı bilgilerle ne anlatacağım? Zarf fiil anlatacağım. Ortaç neydi? Serdar Ortaç. Ortaç, Serdar'ın S'si, sıfatın S'si, sıfat fiilin diğeri de ortaçtı. Bu ne? Bu ulaç. Bunun adı ulaç. Bunun bir adı daha var. Bunun bir diğer adı da bağ fiil. Bağ fiil. Zarf fiil, bağ fiil, ulaç. Arkadaşlar bir fiile ya da bir fiilimsiye, fiile ya da fiilimsiye nasıl, niçin, ne zaman, ne kadar? Fiile ya da fiilimsiye nasıl, niçin, ne zaman, ne kadar sorusundan birini sorduğunuzda yanıt aldığınız kelimeye ne dersiniz? Zarf dersiniz. Tamam mı? Peki her gördüğün zarf, zarf fiil midir? Tabii ki hayır. Bunun zarf fiil olabilmesi için aynı zamanda bu kelimenin ne olması gerekiyor? Fiil olması gerekiyor, tamam mı? Bak sadece zarf değil, bizim başlığımız zarf fiil. Yani bu bir fiilimsi. Fiilimsiler nereye gelir? Fiile gelir. Bu bir fiil olacak. İşte buna gelen eke ne eki diyeceksin? Zarf fiil eki diyeceksin. Peki en çok hangisi soruluyor sevgili arkadaşlar? İyi dinleyin. Bir dı vardır. Dı vardır. Bir de dığında vardır. D, o aslında dık dik. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Dık sıfat fiildir. Dikkat edin. Dığında zarf fiildir. Senin konuyu bildiğine inanıyorum. Senin bu konuyu bildiğine inanıyorum. Senin bu konuyu bildiğine inanıyorum. Tamam. Bildiğine derken bilmek fiildir. Dık dik gelmiş. Buradaki dık dik nedir? Sıfat fiildir. Tamam mı? Bu konuyu öğrendiğinde tüm soruları çözeceksin. Bu konuyu öğrendiğinde tüm soruları çözeceksin.
Çözmek fiil. Ne zaman çözeceksin? Bu konuyu öğrendiğinde. Ne zaman? Burası zarf mı? Evet. Fiile ne zaman sorusunu sorduğumda zarfı buldum. Peki burada zarf fiil var mı? Var. Öğrenmek fiil mi? Evet. Şuradaki işte dığında ekine ne eki diyeceksiniz? Zarf fiil eki diyeceksiniz. Bu bilgiyi önceden söylediğimi düşünüyorum. Bu bilgiyi önceden söylediğimi biliyorum. Bunu daha önce söylediğimi biliyorum. Söylediğimi deyince oradaki dık dik nedir? Sıfat fiildir. Hocam, bunları söylediğinde sen de rahatlayacaksın. Bunları söylediğinde sen de rahatlayacaksın. Ne zaman rahatlayacaksın? Söylediğinde. Oradaki dığında nedir? Zarf fiildir. Ağladığında çekilmez olur. Ağladığında. Ne zaman çekilmez olur? Ağladığında. Oradaki dığında zarf fiildir. Senin yan odada ağladığını duydum. Senin yan odada ağladığını duydum. Oradaki dıklik nedir? Sıfat fiildir. İnşallah anladınız. İnşallah. Tamam. Dıklik sıfat fiil dığında. Ne zaman sorusuna da yanıt oluyor zaten. Zarf fiildir. Burayı bir siliyoruz. İlk uyarım buydu. Sonra kuzum. Zarf fiil ekleri hani aklınızda kolay tutmak için böyle Kenyalı Asiye falan diyorsunuz. Bak bunu ilk videoda da söylemiştim. Ken'e dikkat edin, tamam mı? Ken isimden sonra gelirse zarf fiil değildir. Evdeyken, evdeyken, kurstayken, dersteyken. Sevgili arkadaşlar bunlar zarf fiil değildir. Burada kenler nereye gelmiş? İsme gelmiş. Bunlar zarf fiil değil. Hocam bunlar ne? Arkadaşlar onlar aslında iken, ek fiil. Çok nadir kullanılan bir ek fiildir. Evdeyken, evde iken, kurstayken, kursta iken, tamam mı? Ama hocam telefon kapalıyken tabii ki size ulaşamayız. Kapalıyken olur mu? Zarf fiil olur mu? Olmaz. Çünkü kapalı kelimesi nedir? İsimdir. Ders çalışırken olur mu? Olur. Çünkü çalışmak fiil. Ya da konuyu anlatırken olur mu? Olur. Çünkü anlatmak fiil. Tamam. Gayet iyi anladığınızı düşünüyorum. Evet. Görmeyeli çok değişmişsiniz hocam. Saçlar sararmış, değil mi? Görmeyeli. Ne zaman çok değişmişsin?
Görmeyeli. Hangi ek? Görmeyeli çok değişmiş. Ne zaman? Görmeyeli. Bak buradaki alı eli fiile gelmiş. Bu kelime zarftır. Ve buradaki alı eli de fiile geldiği için zarf fiildir. Seni ölesiye seviyorum be. Ölesiye bak. Ölesiye seviyorum. Nasıl seviyorum? Ölesiye. Zarf mı bu? Evet. Ölmek fiil mi? Evet. O zaman asıya esiye nedir? Zarf fiil ekidir. Can çıkmadan huy çıkmaz. İyi dinle. Can çıkmadan huy çıkmaz. Huylu huyundan vazgeçmez yani, tamam mı? Can çıkmadan huy çıkmaz. Huy ne zaman çıkar? Yani can çıkarsa huy çıkara getiriyor. Arkadaşlar şuradaki madan meden nedir? Zarf fiildir. Şimdi hazırsan en çok sorulan noktalama bilgisini söylüyorum. Hazır mısın? Hazırsın. Cümlede bir tane zarf fiil varsa yanına asla virgül gelmez. Cümlede bir tane zarf fiil varsa yanına asla virgül gelmez. Can çıkmadan virgül, huy çıkmaz yazsaydım burada ne olacaktı? Noktalama yanlış olacaktı. Yanlış. Tamam mı? Ders çalışmadan başarılı olamazsın. Ders çalışmadan virgül başarılı olamazsın. Yanlış. Cümlede bir tane zarf fiil varsa yanına virgül gelmez. Ama birden çok zarf fiil varsa gelir. Mesela kitap okumadan, müzik dinlemeden, ders çalışmadan kendini iyi hissedemezsin. Hani böyle bir şey olsaydı, arka arkaya böyle zarf fiil ekleri gelseydi o zaman aralarına virgül gelirdi. Ama bir tane zarf fiil varsa yanına virgül gelmez. Tamam mı? Evet, çitlerden atlayıp karşıya geçti. Çitlerden atlayıp karşıya geçti. Nasıl geçmiş? Çitlerden atlayıp. Zarf mı? Zarf fiil mi? Evet, atlamak çünkü fiil. Buraya virgül gelir mi? Hayır. Cümlede bir tane zarf fiil varsa yanına virgül gelmez. Göz görmeyince gönül katlanır. Göz görmeyince, ince ince. Göz görmeyince gönül katlanır.
Biraz müzik dinleyince kendimi iyi hissediyorum. Ne zaman? Biraz müzik dinleyince, ınca ince. Madan meden. Yanıma koşarak geldi. Arak erek zarf fiil. Nasıl geldi? Koşarak. Maske takarak bizde merak duygusu uyandırıyor. Nasıl uyandırıyor? Maske takarak. Takmak fiil, arak erek. Evet. Başka? Arak erek, ıp ip, ınca ince, madan meden, dıkça dikçe. Özledikçe sevgim artıyor. Soru çözdükçe netlerim artıyor. Ders çalıştıkça kendimi iyi hissediyorum. Bak dıkça dikçe. Tamam mı? Ken olayını söyledik zaten. Dığındayı söyledim. Çok önemli. Dıyındığında çok önemliydi. Alı eliyi söyledik. Sonra mesela sıralı olanlar vardı. A nokta nokta A. Güle oynaya dışarı çıktılar. Çamurlara bata çıka. Tamam mı? Bu işi seve seve kabul edeceksin. Sevmek değil. E nokta nokta E. Tamam mı? A nokta nokta ya da E nokta nokta. Arkadaşlar R nokta nokta mez. Gelir gelmez seni sordu. Ne zaman? Gelir gelmez. Anlaşıldı mı? Ondan sonra duyar duymaz. Anlatır anlatmaz. Konuyu anlatır anlatmaz ben de ikna oldum. Ne zaman? Anlatır anlatmaz. Hepsini yaptık. Arkadaşlar zarf fiil eklerinde dediğim gibi noktalama işareti olayına da çok dikkat edin. Bir diğer adının ulaç, bağ fiil olduğunu sakın unutmayın. Daima fiile geldiğini zaten her videoda söyledim. Benden bu kadar. Sınavda fiilimsiden yanlış yapmak yok. Eksik olduğum konular için oynatma listeme şöyle bir göz atarsan iyi olur. Hepinize başarılar diliyorum. Takipte kalın. Görüşürüz.